Epiduroskopi hangi bel hastalıklarında uygulanır? Bel fıtığı kök hücre tedavisiyle geçer mi? Bel fıtıklarında ameliyatsız tedavi seçeneklerini anesteziyoloji uzmanı Profesör Doktor Serbülent Gökhan Beyaz anlatacak az sonra.
Evet, tüm hızımızla devam ediyoruz. Anesteziyoloji uzmanı Profesör Doktor Serbülent Gökhan Beyaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bel fıtığından bahsedeceğiz bugün. Aslında geçen programda da kalan çok sorularımız var. Biraz onlara da değinelim istiyoruz.
Evet.
Bel fıtığı nedir hocam?
Şimdi bel fıtığı omurgadaki omurilik arasındaki sıkışmış olan disklerin dışarıya doğru taşmasıyla bir siniri sıkıştırması olarak tanımlanabilir. Yani doğal olarak bu kişide bel ağrısı, bacağa veya kola doğru yayılan bir ağrı olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle şiddetli, harekette daha çok artan ve bazen nöropatik semptom dediğimiz yanma, uyuşma, karıncalanma tarzında semptomlar da oluşturan bir aslında klinik antite olarak söylenebilir.
Hı hı. Hocam peki her bel ağrısı bize bel fıtığını hatırlatmalı mı, korkutmalı mı? Nasıl anlayabiliriz?
Şöyle, bel fıtığı sadece bel ağrısı yapan şey tek bel fıtığı değildir. Burada omurgada birçok yapı vardır. Bunlardan bir tanesi eklemlerdir, bir tanesi disklerdir. İşte bu omurilik kanalını oluşturan diğer yapıların neden olduğu birçok ağrıya kaynak eden durumlar vardır. Tabii ki bu bir sinyaldir. Bir ağrı oluştuğu zaman sizi endişelendirir, size der ki burada bir sorun var. Bu soruna yönelik tabii ki tedavi olmak, o sorunları ortadan kaldırmak sadece ağrıyı değil aynı zamanda bu problemleri, yani anatomik bozukluğu veya diğer patolojik durumları düzeltmeye bizi odaklandırması gerekir. Bunları odaklandırdığımız zaman, onları yaptığımız zaman tabii ki şikayetler azalmış olur.
Evet, peki hocam bel fıtığında ameliyatsız yöntemler nelerdir? Dönüşleri nasıl? Yani sonuçları nasıl oluyor? Biraz bunlardan da bahsedelim.
Tabii. Şimdi geçen programımızda da anlattık birçok defa ameliyatsız bel fıtığı tedavi yöntemleri. Bunlar içerisinde en iyisi hangisi olabilir diye baktığımız zaman ben bunların içerisinde en üst noktada tuttuğum şey epiduroskopik girişimlerdir. Yani epiduroskopi dediğim şey özellikle omurilik içerisinde bir kamerayla girip patolojik olan yerleri görmemizi sağlayacak. Bu bize diğer şeylerden avantajı nedir? Diğerleri bir fıtık olan yere daha öncesinden bir MR'la veya tomografiyle bir bakıyoruz. Bunun ağrısı, fıtığı var veya başka bir problemi var. Buna yönelik işlemleri ameliyathanede bazı yöntemlerle biz bunları tedavi etmeye çalışıyoruz. Bunda ise hem tanı koyabiliyoruz hem tedavi edebiliyoruz.
Çünkü hani bilirsiniz endoskopik yöntemler dediğim zaman işte ağızdan bir şey gönderilir, kamera gönderilir, bakılır.
Kamera.
İşte mide, yemek borusu veya bağırsaklar bir şekilde incelenir. Gerekli olan yerden, kötü görünen yerlerden biyopsi alınabilir. Bu da bunun gibi. Ama bununki biraz daha zordur. Çünkü alan kapalı bir alan. Kemik bir alanda tamamen korunmaya alınmış bir alan. O yüzden burası biraz daha narin olan yerlerden bir tanesi. Ve kamerayla kuyruk sokumundan girdiğimiz zaman bu bölgeyi tarayabiliyoruz, görebiliyoruz. MR'da bazen çıkmamış şeyleri, bazen hastalarımız geliyor, MR'ımız normal hocam ama bel ağrım var. İşte özellikle ameliyat olmuş, bel fıtığı ameliyatı olmuş hastalarda bu çok fazla karşılaştığım şeylerden bir tanesi. O dokuları her zaman göremeyebiliyorsunuz MR'da. Çünkü MR'ın o dokuları görüntüleme ihtimali %16 iken siz epiduroskopi yöntemi, çünkü anlık görüyorsunuz ve gördüğünüz zaman da evet burada bu problem varmış diyebiliyorsunuz. O anlamda orayı görebilme ve tanı koyabilme ve ardından tedavi edebilme şansınız var. Bu çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Çünkü problemi anında tespit ediyorsunuz ve ona yönelik de işlemler yapabiliyorsunuz. Öncekinde ne yapıyorsunuz? MR'la görüyorsunuz. MR'la diyorsunuz ki burada problem var, buraya işlem yapıyorsunuz. Ama orada siz her şeyi canlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bir de aynı zamanda bize şunu tür işlemleri yapmamızı da sağlıyor. Aynı zamanda bu bölgede bir fıtık varsa o fıtığı tedavi edebiliyoruz. İkinci bir fıtıkla karşılaşırsak onu da tedavi edebiliyoruz.
O esnada mı?
Evet, aynen. O esnada eğer 70 kilo, 1.70 boylarında normal erişkinlerde biz 3 seviyeye kadar tek seferde önümüze çıkan tüm fıtıkları tedavi edebiliyoruz. Bu böyle bir olanak sağlıyor aynı zamanda. Ve omuriliğin ön tarafını tedavi edebildiğimiz gibi omuriliğin arkasında oluşan, işte kanalın daralmasına neden olan ligamentum flavum dediğimiz bir şeyin bağın da tedavisini yapabiliyorsunuz. Onu biraz daha küçültebiliyorsunuz. Böylece darlığı da çözmüş olabiliyorsunuz. Bunun yanında buradan fıtığı diğer propla girip lazerle küçültebiliyorsunuz, kurutabiliyorsunuz. Veya orada herhangi bir parçada bir şeylik varsa oradan biyopsi alabiliyorsunuz. Veya kanal sıkışmışsa hani bir stent, koroner damarlar tıkan zaman stent konur, balonla açılır. Bu da onun gibi bir balonla tekrar o bölgeyi açmaya yarayan yöntemler. Yani bir seferde her türlü girişimi yapabilecek çok özel bir teknik olarak adlandırabilirim ben bunu.
Siz o esnada müdahale edebiliyorsunuz. Peki ameliyathane ortamında mı oluyor bu?
Tabii.
Uyutularak, hasta uyutularak.
Uyutulmadan bizim avantajımız da o. Mutlaka sakinleştirici bir ilaç veriyoruz. Tabii ameliyathane stresini tolere edebilsin diye. Bir bize tabii lokal anesteziyle yapıyoruz.
Lokal mi oluyor hocam?
Lokal anestezi yapmamız biz hastamıza eski ağrısı neredeydi o konuşabilme imkanı da veriyor bize. Ve doğru yerde doğru tanıyı ve doğru tedavi yapmamızı sağlarken komplikasyon yani yan etki ihtimalini de minimalize ediyor.
Evet.
O yüzden çok daha etkili bir yöntem ve sadece tek seviye, tek morfolojik olarak fıtık dörde ayrılmış.
Çok iyi. Evet.
İlk üç fıtığı, yani patlamış fıtığa dahil varan oran hepsini bir şekilde tedavi edilebiliyor. Özellikle patlamış fıtıklardaki oran bizim yaptığımız kendi klinik çalışmamda bile %75 oranında başarı sağladık. Bu çok ciddi bir oran özellikle patlamış fıtıklarda ve diğer fıtıklarda fıtık biraz daha küçük olursa bunlarda başarı oranı çok daha yüksek olabiliyor.
Çok iyi. Hı hı.
Bu anlamda bize çok avantaj sağlıyor bu teknik.
Hı hı. Bu arada ekran başındaki seyircilerimiz için de bir WhatsApp hatırlatması yapalım. Serbülent hocamız buradayken, yakalamışken bütün sorularınızı bize iletin. Bel fıtığıyla alakalı sormanız gereken her şeyi sorabilirsiniz. Tedavi yöntemlerini de sorabilirsiniz. Hocam bel fıtığında peki epiduroskopi yöntemi nedir?
Bel fıtığında biraz önce de bahsettiğim gibi bu kamerayla girip bu bölgeyi vizualize etmek, görmek anlamına geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten yaklaşık bir 20-25 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde bu tedavi başladı. Tedavi değil aslında tanı amacıyla başladı. Bu tanıyla beraber artık hani bunu biz ne yapabiliriz şeklinde, çünkü tanıyı koyabiliyorsunuz ve anında tedavi edebilme şansı da doğdu. Dediğim gibi kuyruk sokumundan küçük bir şeyle, kateterle girip bu kanalı gezebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz ve yıkayabiliyorsunuz, temizleyebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir özelliği var bu tedavinin. Şimdi normalde bir hani aracınız kirlenir, pislenir, şey yaparsınız, belirli sürelerde yıkatırsınız, temiz. Bu teknikte de aynı şekilde biz bu görüntüyü sağlayabilmek için yıkama yapıyoruz. Yani omurilik kanalı bir şekilde yıkanıyor, temizleniyor. Biz söylediğimizde yani bel fıtığı neden oldu veya diğer şeylerin neden oldu, bir yangısal durum oluştuğu zaman buranın en güzel tedavisi bu bölgenin yıkanması şeklinde. Ve buraya yıkandıkça buradaki enflamasyon azalıyor ve bunun yanında biz ekstra ilaçlar da uygulayabiliyoruz. Mesela burada bir problem var. Kateterin ucunu, yani epiduroskopinin ucunu buraya yönlendiriyoruz. Burayı yıkıyoruz. Burada bir problem var, buraya yıkıyoruz. Ve önceden tespit ettiğimiz bunlar. Bakıyoruz eş zamanlı olarak başka bir yerde problem varsa yine aynı şekilde bu bölgeleri yıkayıp temizleyebiliyoruz. Bunlar bize çok büyük avantaj sağlıyor.
Korkulacak bir şey de değil, bir ameliyat değil.
Yok. Değil, evet.
Yani sonuçta sizin de o anda müdahale edebileceğiniz bir işlem aslında, değil mi?
Evet. Yani yaklaşık bir yarım saat 40-45 dakika civarında sürebiliyor hastalığına göre, problemlerine göre. Ve bu aynı gün tekrar taburcu edebiliyoruz. Evine tekrar gidebiliyor. Birkaç gün sonra da işine başlamasını sağlıyoruz.
Peki bu yöntemde kalıcılık süresi ne kadar? Etkisi ne kadar sürüyor yani?
Şöyle, şimdi tabii bu yaklaşık epiduroskopi yöntemiyle tedavi yaklaşık bir 10-12 yıldır var.
Diskektomi dediğimiz yani fıtığı küçültme operasyonları yaklaşık 6-7 yıldır var. Biz de 2015'ten beri bu yöntemi yapıyoruz. Yani 1000'in üzerinde bir vaka portföyümüz var. Ve bu tedavi etme, yani o kadar kendi yakınlarım bile tedavi ettiğim için onlardan çok rahat sonuçları biliyoruz. Yani bir daha gelmeyenler var, tedavi olduğu için çok şey yapanlar var. Uzun süre yani bu bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
Yani bunu tekrarlama ihtimali tabii ki var ama bu tabii kişinin yaşayışı, kişinin vücuduna bakması, bununla tamamen alakalı. İşte kilo alması vesaire tabii değişebiliyor.
Kişiden kişiye değişebiliyor.
Aynı yerden fıtık olacak veya olmayacak diye bir şey de yok. Ama bu bir tedavi edici bir yöntem. Bunun uzun dönem etkileri de oldukça iyi. Yani 5 yılın 6 yılın üzerinde hala herhangi bir semptom göstermemiş, bel fıtığı olmamış hastalarımız devam ediyor.
Hı hı. Hocam özellikle son yıllarda çok yaygın olan kök hücre yönteminden de bahsedelim istiyorum.
Hı hı.
Gerçekten tedavisi, yani kök hücre tedavisinde olumlu sonuçlar yüzde kaç? Yani ne kadar önerirsiniz?
Şöyle, şimdi kök hücre tedavileri tabii omurga hastalıklarında, bel fıtıklarında uygulanmaya başladı. Bunlar zaten bizler de uyguluyoruz. Bunun yanında özellikle eklem kireçlenmesinde diz, kalça, omuz, bu tür eklemlerin, büyük eklemlerin kireçlenmelerinde oldukça etkili bir tedavi yöntemi. Daha önceleri biz hep bu kireçlenmelerin özellikle grade 4 dereceye ayırıyoruz biz bu kireçlenmeyi. 4. derecede direkt hani bir şey yapmadan ameliyata gönderiyorduk biz hastalarımızı ama ikinci, üçüncü derecelerde çok sık uyguluyorduk ama artık yeni gelen yayınlarda 4. derecede bile bu kök hücre tedavilerinin uygulanmasının yerinde olduğu, eğer bundan fayda görmezse artık cerrahiye gönderilmesini, protez ameliyatlarına gönderilmesi gerektiği ifade ediliyor. Yani ben danışanlarımıza hep şunu söylüyorum. Eğer size bir protez ameliyatı önerilmişse önce bize de uğrayın ve bizim görüşlerimizi de alın. Çünkü kök hücrenin uygulanma biçimi, uygulanan kök hücre sayısı, hangi çeşitte kök hücre verildi çok önemli. Eğer uygun dozda, uygun sayıda canlı hücre verebiliyorsanız siz hastanın dizine veya kalça veya omuzuna, siz çok daha etkili sonuçlar da alabiliyorsunuz. Özellikle %90'ın üzerinde ikinci, üçüncü derecede fıtık şeylerde, kireçlenmelerde oldukça etkili sonuçlar alabiliyoruz. Tabii bunların yeni yöntemler olduğu için ne kadar süreyle bu canlılığını sağlayacak, ne kadar süreçle kireçlenmeyi önleyecek, onlar hakkında daha yeni yeni sonuçlar geliyor ama biz uzun dönem bir sonuç dediğimiz zaman genellikle bir sene ve üzeri diye söyleriz. Bu uzun dönem sonuçlarda oldukça etkili olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Peki hocam o zaman siz şunu diyorsunuz. Önce bir alternatif, yani bu yöntemleri bir denesinler.
Hı hı.
En son ameliyat, son çare olarak değil mi ameliyat öneriyorsunuz?
Tabii, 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 kesinlikle. Bizim şeyimiz odur, bizim felsefemiz de odur. Yani bu branşın uygulamalarında şeyi en son çare olarak ameliyata, yani açık ameliyat dediğimiz yöntem. Bunlar bizim uyguladığımız kapalı operasyonlar.
Hı hı.
Ama eğer kapalı operasyonlarla tedavi edilemiyorsa hastalarımız, biz tabii bunları açık operasyon için cerrahi branştaki arkadaşlarımıza yönlendiriyoruz.
Hı hı. Peki hocam kireçlemeden bahsettik ya, bu kireçlenmeyle alakalı, tamamen ortadan kayboluyor mu? Yani yok oluyor mu?
Tabii zamana ihtiyaç var. Eğer siz kök hücre, zaten kireçlenme dediğimiz şey şu, bir eğer diz eklemini ele alacak olursak, diz ekleminde normalde eklem yüzeyini bir kıkırdak tabaka oluşturur. Bu kıkırdak tabaka zamanla dejenere olur. Yani kendi hücrelerini yenileyemez ve hücreler dökülmeye, ölmeye ve dolayısıyla kıkırdak tabakası azalmaya başlar. Ve dolayısıyla kemik üzerini örten yapı azaldıkça, çünkü kıkırdak tabakada şey yoktur, sinir hücreleri yoktur. Ve kıkırdak azaldıkça kemiklerdeki olan şey sinir hücreleri dokunmaya ve ağrı olarak ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü iki kemikler birbirine sürtmeye başladığı zaman işte hastalarımız o zaman ağrı duymaya başlıyor. Biz bu kıkırdak dokuyu, yani kaplamayı tekrar tamir etmeye yarıyor.
Güçlendiriyor musunuz hocam?
Tabii şimdi aynı zamanda kıkırdak tabakanın yenisi oluşmaya başlıyor. Bu çok önemli çünkü siz verdiğiniz canlı hücrelerle buranın yeniden oluşumunu sağlıyorsunuz. Çünkü bu hücreler dönüşebilen hücreler. Yani biz öncü hücrelere veriyoruz. Evet, orada bir problem var. Kıkırdak tabaka bozulmuş ve kıkırdak hücreleri ölmüş. Onun yerine kendisi kıkırdak hücresine dönüşerek o bölgeyi hem onarıyor hem de yenisini oluşturuyor.
Hı hı. Hocam diz eklemlerinde kök hücre yöntemi ne zaman uygulanır?
Biz de şu anki yayınlara göre özellikle bir genç hasta grubu var mı? Bir de ileri yaş hasta grubu var. Genç hasta yaş grubunda özellikle menisküs, işte spor yaralanmaları ve travmalara çok açık olduğu için bunlara tabii ki tedavilerle yapılan öncü tedaviler dediğimiz enjeksiyonlar, işte ozon gazı enjeksiyonları, işte steroid enjeksiyonları vesaire bazı sinir blokları yapılıyor. Bunlarla rahatlama olmazsa biz kök hücreyi o zaman genç hastalarda uyguluyoruz. Bunun yanında ileri yaşlı hastalarda da yine benzer tedavi protokolleri oluşturuyoruz. Bunlara yanıt alınamazsa en son olarak kök hücre tedavisini cerrahiden önce mutlaka şey yapıyoruz, öneriyoruz. Çünkü kişinin yaşam fonksiyonlarını, yani günlük hayatını çok etkiliyor. Oturamıyor, kalkamıyor, işte bağdaş kuramıyor. Yani günlük fonksiyonlarını çok azalttığı için diz eklemi için konuşuyoruz. Ve bütün fonksiyonlarını yerine getirmekte zorlanıyor. Ve bu amaçla biz hastanın hayatını kolaylaştırmak amacıyla bu yöntemleri uyguluyoruz. Sadece diz için değil, aynı zamanda kalça ve omuz için de öyle. Eğer bir kişi bazen kolunu kullanamıyor, donuk omuz.
Bunun tür tedavileri uygulamadığın zaman insan tek elle giyinemiyor bile. O yüzden bu fonksiyonları hızlı bir şekilde yerine getirmek lazım.
Evet.
Kök hücre sadece eklem kireçlenmesi değil, aynı zamanda omuzda tendon parsiyel yırtık dediğimiz kısmın yırtıklarda da uygulanabiliyor. Tendinoz dediğimiz olgularda da donuk omuzda da uygulanabiliyor. Bu o yüzden geniş bir perspektif var aslında, uygulama alanı var. Biz sadece ağrı ve omurga ile ilgili ve eklemlerle ilgili olan kısımlarla ilgili, yoksa nörodejeneratif hastalıklar dediğimiz Parkinson, Alzheimer, işte CP, sekelli olan durumlarda da uygulanabiliyor. Ama bizim dediğimiz gibi uyguladığımız alan ağrı ve omurga ile ilgili eklem bozuklukları.
Hı hı. Hocam sorularımızın biri de şöyle: kanser hastalarında neden aşırı ağrı görülür?
Şimdi kanser ağrılarında şöyle, bizim tabii ki uyguladığımız, bizim klinikçe uyguladığımız şeylerden bir tanesi kanser ağrıları. Kanser ağrıları neden aşırı ağrıyor? Çünkü kanser dokusunu büyümeye başladığı zaman, mesela örneğin bir akciğer kanseri olgusunda ele alacak olursak, o doku büyüdüğü zaman, geliştiği zaman bir göğüs duvarına, işte akciğer zarına bir baskıyla beraber orada dolgunluk hissi ve rahatsızlık hissiyle başlar. Ve aynı zamanda o farklı bir dokunun vermiş olduğu orada küçük reseptörler dediğimiz ağrıyı algılayan reseptörler ve bu reseptörler beyne uyarı verir. Der ki artık burada bir ağrı var, kanserden dolayı bir ağrı oluşmaya başlar ki bu ağrı çok dirençli bir ağrıdır. Çok zor bir ağrıdır. Mutlaka kanser hastalığıyla beraber kanserin tedavisiyle beraber ağrının da tedavisi gerekiyor. Eş zamanlı olması gerekiyor. Yoksa eğer siz işin ucunu, yani biraz geç kalırsanız şeyde veya kanser ağrısına özen göstermezsiniz, biraz daha bunun tedavisi zor oluyor. Çünkü herkes, tüm hekimler de ve hasta yakınları da hasta da kanserin tedavisine odaklanıyorlar. Bu biraz geri planda kalıyor. Ben hep şunu söylüyorum, kanserden tamamen tedavi olmuş olsa bile hastaların %40'ı hala ağrı duyuyor. Ve o yüzden buna mutlaka bu dönem içerisinde ağrı tedavisinin ayrı bir şekilde ele alınması gerekiyor. Sadece ilaçlarla değil, aynı zamanda diğer girişimsel ağrı tedavi yöntemleri dediğimiz yöntemlerle de tedavi edilmesi gerekiyor. Çünkü hastanın mümkün olduğu kadar ağrısını minimalize etmek veya tamamen geçirmek üzerine odaklanmalı. Hedef şu: istirahatte, uykuda ve hareketle ağrıyı sıfırlamak. Amaç o.
Evet.
Çünkü insanın doğası gereği yaşaması gereken şeyleri biz ağrısız bir şekilde yaşatmamız gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Yine sorularımız yetişmedi hocam.
Gene
İnşallah bir sonraki programda buluşmak üzere diyelim. Ayaklarınıza sağlık.
<laughs> teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. Sizler de.
Siz az sonramızı izlerken biz de stüdyoya konuğumuzu davet edelim.